Var mı inen? Yok.
Var var. Solda bir takım var solda hemen. 4 kişiler.
Oha. Metin geçmiş olsun.
Arka Allah razı olsun.
Yan yan yana olalım da.
Arkada 3 kişi indi. Tamam. Oha oha yavaş git. Öküz. Benim olduğum yerde 2 tane ayak sesi var. Biri geldi.
Gram acımam. Babamın oğlunu göreyim vururum.
Ula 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 ula. Şu ışık.
Metin sakin. Şu an gösterme sakın kimseye. Metin biri bayıldı da. Hiç canım hiçbir şey yok. Metin biz bunları yiyeceğiz la. Şurada.
Birini aldım.
Enemies ahead!
Birini aldım.
Arkadaşını anam tam spreylik de şarjör değiştiriyordum. Ha, onu öyle pompalarsın da bizi pompalayamazsın işte. Metin bir canım olsun var ya hepsini alırım ya. Vallahi canım yok şu an.
Gel var gibi ben de var gel. Gel gel sen yanıma gel.
Oraya çıkarsam beni vururlar mı? Bir deneyeceğim şansımı. At at can at can at. Aha M4.
Bir şuradakini bayılttım.
Enemies ahead!
Metin can at. Tamam aldım.
Şuraya geçti.
Enemies ahead!
Şu an orada arkadaşı geliyor. Basalım ne diyor?
Dur kanka ya. Üstümüzdekiler çok iyi değil ya. Basamayız. Nereye basıyoruz?
Aha adam kalkmış. Yukarı çıkıyor.
Bas Metin bas bas.
Bayılttım tekrardan.
Bas bas Metin.
Mermim yok mermim. Mermim yok hiç. Hiç mermim yok benim.
Mermi bir tane zaten ben de basmıyorum şu an. Bir tane adam vurdum.
La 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 la.
Bitirmesin bitirmesin.
Enemies ahead!
Bitirdi mi lan? Allah kahretsin ya.
Şerefsiz oluyor. He. Dikkat et. 3 kişi.
Kişi.
Bunlar ayrı ayrı takımlar mı? Çözemedim şu an.
Aynen. Beni öldüren kişi ayrı takımlar. 3 kişi.
Ses kasamıyorum. Şu uçak var ya.
He.
Tam karşıda ya.
Dikkat et, önümüzde arkadaşlar var 2 tane.
Abi göstermiyor kimse.
Bomba yok mu bomba?
Yok, sis var. Aha, can da yok.
Vay yavrum vay.
Canım yok Metin, canım yok.
Bir içinde, evin içinde gördün mü?
Hayır.
Orada. Arkana dikkat et arkana.
Bırak loot'u da kardeşim, kurban olayım can basta. Hala loot alayım diye uğraşıyor la.
<laughs>
Şimdi onun ağzına sıçtım Metin. Şuradan geliyordu sesi. Şimdi ne kadar tehlikeli biri olduğumu anladı. Şimdi o korkuyor. Bakayım bir
Tek kaldıysa o yüzdendir.
kask yelek hala bok gibi. Şu evde miydi lan?
Ha orada.
Oğlum bu sefer niye sekti lan bu bu kadar? Aşırı sekti lan bu. Sekmezdi DP. Neyse.
Güncellemede soru olduysa.
Onda MK mı var?
Ne varsa aşırı iyi vurdu yani.
Galiba MK'ya susturucu takmış.
Ay ay. E şimdi sen o evden çıkacaksın ki.
O kesin arkadan dolanacak. Atladı galiba.
Ulan ne uğraştırdı be.
Adamsı.
Aha.
Oradan geldi. Düşmeseydin alırdım belki. Ay yavrum ay.
Şu 6'yı mı aldım? 6'yı aldım. 6 4 fark etmez. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi win'e doğru gidiyoruz.
Aha. Ay yadı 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 yadı.
Beni öldürmeyen şey güçlendirir lan.
Vay oğlum.
Gel lan. Beni öldürmeyen şey güçlendirir Metin, unutma. Gördün mü?
Gördüm gördüm.
Yapıyoruz bir sporu. O kadar. Şunlara söyle sussun. Abi oyuncu mu ya bunlar? Metin bak bunlara sen yüz veriyorsun hep kardeş. Bak seninle kavga edeceğiz ha.
<laughs>
Ya abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Hadi hadi eyvallah. <laughs> Hadi bak.